Mehmet Tezkan, yedi Aralık iki bin yirmi bir, Halk T V nokta com nokta tr. Koyun belgeleri ortaya, Kılıçdaroğlu siyaseti bıraksın. Herkes benim gibi midir bilmiyorum, genellikle önce başlığı atar, sonra kolları sıvar yazıya otururuz. Bugün yazıya ne başlık atacağımı bilemedim. Kafamda birden fazla başlık oluştu. Çoğunu eledim, ikisini yarıştırdım. Biri, Kılıçdaroğlu Ecevit'e yaklaştı başlığıydı. Diğeri, Kılıçdaroğlu'nun siyaseti bırakma şartı. Birincisi çok çarpıcıydı. Gece boyu C H P Genel Başkanı'nın performansı konuşuldu. Bence günün gündemi bu. Ama kişileri kişilerle karşılaştırmak, hatta yarıştırmak doğru değil. Ecevit Ecevit'ti, Kılıçdaroğlu Kılıçdaroğlu'dur. Ama insanlar Kılıçdaroğlu'nun dünkü bütçe konuşmasında Ecevit havası bulmuş olacaklar ki çok heyecanlandılar, umutlandılar. Haksız sayılmazlar. Geçen yıl yaptığı bütçe konuşmasında da çok iyiydi ama bu kez vurgusu, performansı, sakinliği, A K P milletvekillerinin laf atmalarına verdiği çarpıcı yanıtlar, lafını gümbür gümbür söylemesi, amiyane tabirle gol üstüne gol atması heyecan yarattı. Ecevit'e benzetmeleri, Ecevit'e hatırlatmaları bundandır. Saygılı sert, kibar vurucu ayarını iyi yaptı. İnanıyorum ki birçok evde, kahvede, arkadaş sohbetinde dün gecenin konusu Kılıçdaroğlu'ydu. Çok uzun yıllardır bu mesleği yapıyorum. Bütçe görüşmelerinde izlemediğim lider kalmadı. Erbakan'ı da gördüm, Demirel'i de, Ecevit'i de, Özal'ı da, Gül'ü de, Erdoğan'ı da. Hepsi hatipti. Hepsi belagati güçlü kişilerdi. Bunu ayrı tutalım. Bir de adrenalin meselesi var. Bu hormon yükselince hatip çok başarılı oluyor. Özellikle liderse, partisinin lokomotifi ise. Bu neye bağlı? O kişi iktidarsa anlatacak yeni hikayeleri varsa, yaptıkları hala alkış alıyorsa, konuştukça kitleler heyecanlanıyorsa adrenalin yükselir. Ama söyleyecek sözü kalmamışsa adrenalin sıfır demektir. Ne yapsa yükseltemez, coşamaz, coşturamaz. O kişi muhalefette ise söyleyecek sözü çoksa, kendini iktidara hazırlamışsa, ilk seçimi alacağını hissediyorsa adrenalin yüksek olur. Bütçe maratonuna bu pencereden de bakın derim. Kendine güvenen, iyi hazırlanmış, iktidara geleceğine inanan, bu sebeple adrenalini tavan yapmış bir Kılıçdaroğlu vardı karşımızda. Peki ne dedi? Neler söylemedi ki? Sayıştay'a müdahalelerle raporlar değiştiriliyor. Bakanlar sorulara cevap bile vermiyor. Seçilmiş kişinin bütçesini atanmış kişiler savunuyor. Tek kişilik hükümet yasamadan kaçıyor. Meclisin ne itibarı var ki? Türkiye Büyük Millet Meclisi vesayet altındadır. A K P'den bir kişi bile çıkıp bu yanlış diyemiyor. Bir kişi her şeyi ben biliyorum diyorsa dünyanın en cahil insanıdır. Devleti bir kişinin iki dudağı arasına verdik. Meclisin işi ne? Yargı sarayın emriyle karar alıyor. Yargıtay saraya teslim oldu. Gideceklerini gayet iyi biliyorlar.
Amerikan enflasyonunu da Avrupa Birliği enflasyonunu da bu milletin sırtına yüklediler, şeytanın aklına gelmez. Burada bir parantez açayım. Köprülerden, otoyollardan, tünellerden geçiş, hastanelere giriş dolarla. Devlet dolarla garanti verdi. Bu da yetmedi. Kur artışı dışında Amerika'daki, Avrupa'daki enflasyon artışı oranında zam yapmayı da taahhüt etti. Parantezi kapattım. Dolarla rüşvet alanların geliri arttı. Rüşvet aldığı iddiası olan büyükelçi yapıldı. Mallar Yağma Hasan'ın böreği oldu. Bu kumpas bütçe fakirden alıp zengine verecek. Daha niceleri. Benim en hoşuma giden sözü şu oldu. TÜİK'in enflasyon açıklamasına şiddetle karşı çıkarak bakkala sorun enflasyon yüzde yirmi bir desin siyaseti bırakırım dedi. Hadi bakalım TÜİK Başkanı, hadi bakalım bürokrat Cumhurbaşkanı Yardımcısı, hadi bakalım bürokrat Hazine ve Maliye Bakanı, hadi bakalım tek kişilik hükümet. Koyun belgeleri masaya, Kılıçdaroğlu siyaseti bıraksın. Fırsat bu fırsat. Bir daha ele geçmeyebilir. Kanıtlayın enflasyonun yüzde yirmi bir nokta üç olduğunu, Kılıçdaroğlu paşa paşa evine gitsin. Daha ne bekliyorsunuz? Mehmet Tezkan.